Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda seccade işlemeye nasıl başlarız onu göstereceğim. Seccadelik etaminimizi ilk önce ortadan ikiye katlıyoruz. Burada gördüğünüz şerit kısım var arkadaşlar. Burayı keseceğiz. Orayı saymıyoruz. Bu yüzden e, hesaplarken buradan hesaplıyoruz. Ben burayı iğnelemek istiyorum kaymaması için. Ardından bu şekilde düzledikten sonra bu kısma ortayı bulup tekrar bir iğne takıyorum arkadaşlar. Seccademizin ortasını bulduk. Şimdi kenarına taktığım iğneyi çıkartıyorum. Seccademizin ortasını bulduğum için. Ardından, ardından e, kumaşımı açıyorum. Düz bir şekilde. Yukarıdan aşağıya doğru on beş santim kalacak şekilde işaretliyorum arkadaşlar. Isıyla uçan kalemim var. Onunla bu şekilde bir çizik oluşturuyorum. Başlayacağım yeri belirledim arkadaşlar. Örneğimizi de önceden belirliyoruz tabii. Ben örneğimin fotokopisini çıkartmıştım. Benim yapacağım örnek bu arkadaşlar. Şimdi örneğimin orta kısmını bulacağım. Ardından nasıl e, kumaşa yerleştiririm onu göstereceğim. Örneğimin orta kısmını da buldum arkadaşlar. Zaten burada ok işareti var. Kumaşı da ortaladıktan sonra buradaki işaretin olduğu kısımdan ilk çarpımızı atıp başlayabiliriz. Kumaşımın ortadan e, olan kısmı zaten e, hizalamıştım. Bu şekilde ilk çarpımı buradan atıyorum.
İlk olarak buradaki yaprağı oluşturacağım arkadaşlar. Zaten bunu e, yaptıktan sonra diğer kısımları kolaylıkla gelecektir. Önemli olan başlangıç her zaman için. Başladıktan sonra eğer e, çarpınızda kaydırma yapmazsanız rahatlıkla modelinizi oluşturabilirsiniz. E, burada şimdi yukarıdan aşağıya doğru dört tane çarpı yapılmış. Ben de dört tane çarpımı yapıyorum. Bir tane boşluk bırakıyorum. Şuradaki sırayı oluşturuyorum. Ben tam olarak yukarı çıkmadan önce yaprağımızın şuradaki kısmını da oluşturacağım. Arkada çok fazla ip kalıntısı olmaması için ben bu şekilde yapıyorum. Şimdi yan sıraya geçiyorum. Yan sırayı dümdüz aşağıya kadar indiriyorum arkadaşlar, yarım çarpı olarak.
Seccademizin başlangıcı bu şekilde arkadaşlar. Oldukça basit. Tek yapmanız gereken ortasını doğru ayarlamak. Örneği kumaşa yerleştirebilmek için modelle kumaşın ortasını doğru ayarlamanız gerekiyor. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. E, ara ara seccadenin yapımı ile ilgili video çekeceğim arkadaşlar. Takipte kalırsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olup e, videomu beğenirseniz bana destek vermiş olursunuz. Daha yeni videolarla karşınıza gelirim. Hepinize hoşça kalın.